Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Build Battle'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda Ozan ve Berkay var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kamyoncu Ozan.
Ozan sana kamyoncu dedi kanka.
Kaydı almıyorum abi.
Oo. Duydun mu Berkay, kaydı almıyorum dedi.
Euro Truckçı seni.
<laughs> Gençler şu an tır yapacağız. Benim aklımda yine çok efsane bir fikir geldi.
Benim de.
Yemin et.
Şey yapacağım kanka. Euro Truck Simulator'daki bir tane şey yapacağım.
Scania man mı?
Ozan tırlarla arası çok iyi Ozan'a.
Kamyoncu olduğu için kendisi.
Hayır. Oğlum bu zevk meselesidir lan. Öyle kankamı yedirtmem lan sana.
Hayırdır lan?
Hayırdır? Videoda kavga ettiler.
Ne iki kişi oldunuz. Hemen geliyorsunuz üstüme. Anılcan yok diye.
Ezdiniz la. Abi yalnız tırdan çok ben başka bir şey yaptım. Daha tıra başlayamadım. Hop.
Ben de daha tıra başladım. Daha eşyaları envanterime yeni alayım.
Yemin et. O zaman kendimi avutabilirim.
Valla.
Oh şükürler olsun. Benden kötüleri de varmış. <laughs> Deyip böyle kendimi avutacağım. O zaman sen ne alemdesin?
Burak vallahi ben yapıyoruz ya bir şeyler.
Vay.
Kamyoncular yapar ya.
Ozan sana kamyoncu dedi kanka.
Bir.
Ben hiç ona diyor mu kardeşim?
Kaydeye almıyor musun ya? <laughs> Oh! Ha! Lan!
Aa, <clears throat> Ozan yani var ya bu kadar da yüzsüz olma be kardeşim.
Ha!
Her videoyu şey etmek zorunda mısın?
Yo.
İşte tamam.
Yo, ben hiçbir şey yapmadım.
Şimdi de devam ediyoruz. Hop şöyle.
<laughs>
Hop. Şöyle.
Ulan Ozan.
2 saniyede yaparız. Tabii böyle dedi ve yapamadı. <laughs>
Benim çok zor olacak galiba. Ama 3 dakika var, yetişmez ki.
Şimdi
Tır yapıyoruz la tır.
şunu şöyle alsam. Şurası olsa. Sonra bir saniye. Tır. Hangi bloktan yapılır ki kanka?
Ara taştan. Ben şeyden yapıyorum ya. Andezitten yapıyorum. O daha çok hoşuma gitti. Bilmiyorum.
Ben de o zaman şu cilaldan yapayım.
Neyse.
Hop.
Ben şeyde kanka bu tırların arkaya uzun tekerlekleri var ya, onları da yap ha.
Ha, mantıklı kanka.
4'e 4 yapma. Bak ipucu vereyim. Ya bizde yani biraz Euro Truck Simulator geçmişimiz var bizim de yani biraz.
Benim de var. Eskiden bayağı bir oynardık.
Buğra bile aynen çekmiştin hatta.
Videolarını da çektik gençler zamanında.
American Truck Simulator'da oynuyorum ben şu an, aldım onu.
Ha, o yeni çıkmış. Bayağı bir Animals Blocks.
Süper olmuş. Animasyonları falan şeyleri bayağı iyi ya.
Şöyle Blaze alacağım. Cidden o kadar iyi mi kanka?
Benim çok hoşuma gitti. İncelemesini çekecektim de.
Gerek duymadım sonra.
Çekseydin.
Glass yok mu abi? Ben yetiştiremiyorum ya. Bırakın ben sili kırıyorum hepsini.
Hayır yapma öyle bir şey ya.
Ya kanka yarım kalacak yine eksi verecekler. Süper pop süper pop diyecek. Öyle öyle Ozan da en başta.
Ozan öyle bir şey yapmaz kanka.
Ha, yapar Ozan. Ozan yapar mısın? Süper pop vermezsin değil mi?
Yaparım diyor.
Aklıma getirtiyorsun ondan sonra.
<laughs>
<laughs>
Hop şöyle.
Egzoz da yapın lan egzoz.
Nasıl bir şey yaptım ya?
Dur kanka.
Egzoz yapmayı unutmayın. Ben eski tır, eski tip tır yapıyorum ha.
Ben Renault'un bir tırı var, onu yapmaya çalışıyorum.
Oh iyice reklam yaptınız gençler. Çok sağ olun.
Harbiden var ya. Allah razı.
Ya abi adamlar gidip <laughs> Renault alacak sanki.
Hayır akıllarına getiriyorsun.
Ya abi.
Bedavadan reklam adamlara.
Paramızı alır çıkıştı.
Dur.
Sarı, sarı. Yellow.
Şu şekilde. Hop.
Hadi yetişsin. 40 saniye var lan, nereye yetişiyor? Ana. Ana yandım ben.
Benimki biraz kamyonet oldu ya.
Belki tır bildiğimiz tıra benzedi.
Hop. Ha.
30 saniye, hayırlı işler, kolay gelsin. İyi çalışmalar. Ben kırdım.
Abi. Hop. Dur.
Bu ne biçim tır oldu la? Benim tır olmadı ki.
Dur.
O zaman neye benzedi seninki?
Abi dur.
Çekil çabuk çekil. Allah kahretsin.
Ya ben başka bir şey yapacaktım ama ya içini yapamadım. Tüh yala. Yetişemedim. Tüh.
Allah kahretsin.
Oh sonunda şunu koyabildim. Ne bileyim sanki güzel oldu gibi.
Bu ne?
Bu ne?
O mantırlar vardı ya, man yazardı bir ara.
Yok ya.
Ama
Ya abi bu ne
Süper pop.
ok.
Allah'ını seviyorsun.
Süper pop kanka, bu tıra benzemedi.
Benimkine bakın.
Oy!
O yolda yapmış.
Ama tır yapmamış ki.
Ya biraz kamyona benzedi kanka.
Kamyonet ok. Ok verdim.
Ha Buğra abininmiş bu.
Ok verme benim bu.
Yo Legendary,
Üstünü tam bitir.
Bak bak.
Legendary, Legendary. Bu ne?
Tek boyutlu tır.
Süper pop. Oğlum bu okul taşıtı gibi lan. Ya abi
Aynen.
Aynen.
ben biraz daha ileriden yapsaydım tır tam tıra benzeyecekti. Onu bir üstte yapacaktım şeyden. Bu kamyon olmuş bildiğin.
Bu ne? Hap.
Ok. Ben ok veriyorum.
Bu ne?
Çocuk çıldıracağım diyor. Ben de çıldır dedim. Süper. Yani şu ana kadar benim birinci olmam lazım. Hakkım yenmezse. Şu ana kadar yok. Bu da değil. Berkay. Berkay öldü Ozan.
Bu ne?
Ne oldu la?
Nerene? Nere? Kanka şu an diyorum ki kanka şu ana kadar diyorum.
Alo. Ha.
Kanka yeşillen olur mu?
Nasıl?
Bu ne?
Neden?
Ha ne alaka?
Zevkler ve renkler tartışılmaz bence.
Zevkine tüküreyim ama Legendary veriyorum.
Google.
Bence de yani.
Aha!
Ozan
Abi gibi şeylere bakın ya. Aşağıda tekerleklere bakın ya.
çok güzel kanka. Ozan yok lan, sana epik yemedi ya.
Daha.
O geçen o videoyu at eklersem eklerim. Ozan bir build yaptı.
Ekle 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 birinci. <laughs>
Birinci oldu, onu göstereceğim. Gerçekten göstereceğim. Bu süper pop, bu bildiğin troll geçmiş.
Bu ne la?
Bu ne ya?
Yarım bırakmış Berkay gibi.
Yo, benim tam
<laughs> Şu an benim birinci gitmem gerek. Benim vallahi birinci olmam gerek.
Hayır, ben birinciyim.
Bak şimdi yine Ozan olacak, vuracağım kendimi. Yemin ederim videoda vuracağım ya. Vallahi.
Bu ne?
Abi bu video okul taşıtlarına benziyor bunlar ya.
Aynen aynen.
Hani Amerikan filmlerinde olur ya. Evet, bu arkadaş Diamond'ın nasıl bulunacağını, pardon demirin <laughs> bir anda
Helal. Diamond değil. Iron.
Siz dolu ya.
oh yani evet Ozan ikinci
Allah kahretsin
Aa, ilk
oldu.
ha.
üçe girdik. İlk üçe girdik.
Üçüncü oldum.
<laughs> Ha, Ozan
Aa, ikinci oldum.
Ozan ikincisin Ozan.
ikinci oldun Ozan.
Ay. <laughs>
Evet gençler, gerçekten çok kaliteli bir tır yaptığımın ben de farkındaydım. Yani çok profesyonel. Neyse, ikinci partta görüşürüz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ama bilmiyorum, belki kesmemişimdir. Yani kafama göre keseceğim oralara. Ok atma yerlerinden yapıyormuşuz. Öyle dedi Berkay bizlere. Berkay sana güvenelim mi kanka?
Kanka Archer yazında öyle çıktı yani. Google Translate'e.
Art tamam yani. Adam translate kullanıyor ya. Benim aklıma bir fikir geldi açıkçası da.
Benim de aklıma çok güzel bir fikir geldi ama. Blue.
Şöyle
Kanka burada başka ne renk vardı bu ok attığımız yerlerde? Siyah vardı, mavi vardı.
Sarı.
hiç bilmiyorum.
Kırmızı sarı var bir de hani. Kırmızı sarı.
Şöyle
Yellow.
sonra
Red.
şöyle mi başlasam, dur. Burası değil, burası, burası. Yok. Şöyle.
2, 3, 4, 5, 6.
Yok, bir saniye ya. Şurayı şöyle yapsam.
Bu ne oğlum ya? Ben yapmıyorum.
O zaman yaparsın.
Abi vallahi ben yapamadım ya. Yapamıyorum yani.
Sana bir taktik vereyim mi?
Ne abi?
Yapacaksan vereceğim, yapmayacaksan vermeyeceğim.
Bir yapacağım.
Interplay'deki yayınları düşün.
Aha, da boş ver.
Niye oğlum?
Abi yapamam ben bunu ya. Çok zor. Yapmayı deniyorum, olmuyor.
Valla şu an galiba benimki de olmuyor. <laughs> Ya.
Benim oluyor ya. Ben yapıyorum vallahi, çok da güzel bir şey.
Dur. Aklıma bir şey geldi, onu yapacağım, tamam.
Kırmızıdan sonra mavi renk geliyordu herhalde.
Kanka sen gökkuşağı mı yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Kanka ya okçuların sıktığı yer yok mu? En yüksek puan aldığın yer mesela. Renklere göre değerlendiriliyordu.
İşte ben de renklere göre bir şey yapmaya çalıştım ama yemedi. Dur. Şuraya. Hayır hayır hayır. Şöyle.
Şuraya koyayım da düzenli olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle.
Çok kötü oldu ya.
Ozan yaparsın dostum.
Kırıyorum Burak'a, boş ver.
Sen bilirsin. Hop.
Çitin İngilizcesi neydi?
Çok kötü oldu.
Bilmem.
Neydi o çitin İngilizcesi ya?
Yok.
Fence.
Kanka. Şöyle. Şöyle.
Halılar nerede ya halılar?
Aklıma bir şey geldi. Yapsam onu var ya, söversiniz bana ama yapacağım. Dur.
Ne yapacağım çok merak ediyorum şu an.
Redstone sistem yapacağım bir tane.
Ya.
Dur.
Adamın birisi yapıyor bakayım. Adamın birisi çok kötü yapıyor.
Adamın birisi varmış, ikisi yokmuş o zaman.
Allah Allah.
Allah.
<laughs> Abi süper değil miydi?
Hem de nasıl?
Durun bakayım olacak mı? 1 dakika 36 saniye. Dur, arkaya sığdırabilirsem yapacağım bir şey.
İyi bir dakika varsa yetişir benim ya.
Nasıldı? Şöyle şunu koysam. Şunu alsam.
Şöyle. Başka ne yapabilirim ki? Heh.
Yemez ya. Şöyle. Gençler şunu yapacaktım da olmaz o. Ne olur buraya siyah olur. Şöyle. Ozan sen ya bıraktın mı?
Abi. Bıraktım Burak'a ya.
Niye yavrum?
Abi yapamadım. Çok değişik oldu yani.
Hop. Şimdi
Tamam benim bitti ya. Yeter. Oldu.
Bitti mi lan?
Ha.
Google'dan bakıp abi bir de he.
şöyle
Aha 30 saniye.
abi.
Za Burak'a yetişmeyecek. Yetişmiyor mu Burak abi?
Şöyle. Ya yok ya, aklına bir şey geldi, onu yapmaya çalıştım da olmadı ya. Ya şunu yapacaktım olursa. Hop hop. Hemen şunları alayım. Yok, yanlış yaptım. Neyse şunları kırayım da. Şu yanıp yanıp sönen şey yapacaktım ya. Neydi onun adı? Işık taşı.
Disco.
<laughs> Bu benimki iğrenç.
Güzel. Legendary.
<laughs> Bas Legendary, evet. Legend Legend basın gençler.
Bak bak Legend.
Basmazsanız benden değilsiniz. Abi benden beter o zaman süper pump bastım kanka.
Valla ben de bak.
Legendary.
<laughs> O zaman kusura bakma.
Legendary.
Ay bu kötü.
Adam ama devresiyle.
Aa bak devre yapmıştı bakayım. Atmıyor ki devre mübarek, atsa neyse. Atsa 100 verecekti.
Bu ne? Oy oy.
Basket topu mu yapmış? Aa, ok atıyor.
İşte Legendary.
Ne de abi yapamamış ki ya. Hadi ok.
Legendary abi. Bu ne ya, Allah kahretsin.
Bu şeye benzemiş biraz. Süper pop'luk bir şeye benzemiş. Yani oku gelme.
Güzel. Güzel.
Ha, evet bu güzel gerçekten.
Güzel. Güzel.
Good.
Legendary.
Bir şey soracağım Berkay, Google'da hep böyle mi vardı?
Legendary.
Ben Google'dan bakmadım ki.
Bir baksana.
Ya.
Ne bakayım dur.
Bu ne?
Bu da atmaya çalışmış ama adam 2 metre yay elinde sanki küçük çocuk oyuncağı olur ya. O manada olmuş biraz. Bu iskelet.
Bu ne?
Şey var ya.
Skeletor.
Yani ok. Benzerleri mi kanka?
Ha.
Oo.
Hep Google'da sadece şeyler var.
Ha,
Bu nasıl?
Aynen sadece bu var bak.
güzel yapmış. Güzel
Sadece bu var.
Oo.
yapmış.
Bu var mı?
Güzel.
Bu mu var?
Bu var sadece bu var.
Pop, pop. Bu varsa pop.
Onun aynısı vardı.
Güzel.
Bu ok niye üstten?
Güzel. Güzel.
Hayır bir saniye. Abi ne oluyor lan orada?
Dın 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 dın.
Ok.
Nerede?
Abi o çok saçmaydı ya.
Bu ne?
Pop. Ne bileyim bence o hadi ok olsun. Da yani çok. Oo, particle'lar dehşet. Keşke şuraya bir tane villager koysaydı. Daha güzel olabilirdi yani. Good. Bence good look. 1739 cat adı.
Bu ne?
739. Bu süper pop. Yere yay yapmış bildiğin. Ama olmamış. Aa bak bu benimkinin mantığı.
Berkay bak.
Aa, Berkay'ınkiymiş bence. Legendary basarım.
Bak Berkay bak. Süper Pop.
Al işte.
<laughs>
Al işte. Aa, 7.
Dördüncü oldum.
oldum baksana ya. 7. oldum ya.
12. oldum.
Dördüncü oldum.
12.
Olsun arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Daha çok Build Battle videosu istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Ben kazandım la.
Ozan kazandı.
<laughs>